Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz efendim. altı level olmama çok az kaldı. Artık bu son elim, bu elden sonra en iyi açacağım ve en iyi açtıktan sonra da en iyi oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar videoya bir tane beğeni atarak da kanala çok fazlasıyla destek verebilirsiniz. Ve maç bulduğunda görüşürüz. Evet, zaten direkt olarak da maç buldu. Ve iki üç saniye falan bekledim yani. Burada oynamak istediğim bir şampiyon var. Jinx oynamak istiyorum ben. A D C oynayacağımı da işaretleyelim. Yorumlarda bir arkadaşımız Jinx istemişti. Bunu o arkadaşımızın isteği üzerine çekiyorum. Ayrıca arkadaşlar yorumlarda elimde olan şampiyonları zaten görüyorsunuz şampiyon seçiminde. Neler isterseniz aşağıda yoruma yazmayı unutmayın. Bunları maalesef seçemiyorum. Ya otomatik alacaksın kardeşim ya da almayacaksın diyor. Ben Jinx'e yenilmez tercih etmezdim mesela ama olsun, burada da bu şekilde gitmiş olalım. Sıçrayı diğer tarafa alacağım çünkü agresif sıçra kullanmak yerine her zaman defansif atıyorum. Haydi bakalım, maç başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, maç başlamak üzere. Rakipte yine Jinx var. Yanında da Annie var. Annie acayip sıkıntı gerçekten. Bam diye tek atabiliyor. Birazcık korkuyorum ondan ama benim de yanımda Blitzcrank var. O yüzden sadece Blitzcrank çektikçe adamları altına böyle tuzaklarımı koyup uzaktan pıt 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 vurmayı düşünüyorum. E, ormanımızda Master Yi, yine karşı ormanda da Master Yi. Şampiyon havuzu birazcık dar şu anda oyunun ve aynı zamanda koridorlar değiştiğini öğrenelim diye oyun bolca kez tekrarlıyor. Diyor ki A D C ve support ejderhanın olduğu koridora, ejderhanın olduğu taraftaki koridora gitmesi lazım diye birçok kez söylüyor. Rakip bu arada A D C'leri nerede peki? Jinx nerede oynuyor? Ormancı yok mu karşıda? Var. Master Yi orman oynuyordu. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. O ölecek diye tahmin ediyorum. Master Yi'de ne var?
If I had a gun that
Çarp ve sıçra. Orada nasıl yaşadı lan? Ha, belki erik yemiştir son saniyede falan ama harbi helal olsun öyle yaptıysa. Şimdi tuzağımı açıyorum. Yanımda Blitzcrank olduğu için Blitzcrank birinin üzerine eğer... Evet. Berbat bir tuzak kullanımı bu arada.
Part of the plan, I just
Bir daha vurdum. Şifasını bastı. Ve evine yolladık arkadaşı. Jax'e bir tane daha vurdum buradan.
I'm trying here.
Ben de Blitzcrank'e can bastım bu arada ölmesin garibim diye. W'mu da açtım şu an. Bir tane de ben atayım bakayım. Ben vuramadım, o vurdu. Aferin oğlum benim. Blitzcrank çekerse direkt olarak üzerine yine şey koymaya niyetliyim. Tuzak koymaya.
I'm trying here.
Bir şuradan bir güzel vurdum. Karşı Jinx'i vurduk orada bir tane.
Smile. It's called gun play.
Şimdi Blitzcrank'ten bir hamle bekleyeceğiz.
Ha.
Crazy.
Jax Q'sunu attı aslında. Silah değişimi birazcık geç oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir tık geç gerçekleşiyor silah değişimi.
I don't even think once about blowing stuff up.
Vallahi Blitz kardeşim bence kaç ama.
Ally slain. You have slain an enemy.
Sen de kestim ben ya.
Double kill.
Aynen.
Easy.
ikide iki aldık burada.
You have slain an enemy.
Çünkü Jinx skor aldıktan sonra yüksek miktarda yürüme hızı kazanıyor. Galiba saldırı hızı da kazanıyordu. Onu çok hatırlamıyorum. Şimdi yalan söylemiş olmayalım. Ben burada yeteyim.
My way.
Cebimde çok güzel bir iki buçuk milyar param var.
Now where was I?
Gidelim harcayalım ki.
You have been slain.
<laughs> Tamam. Biraz daha hızlı gitmiş olduk. Yani tamam. Öcünü alırım ama. Öcünü alırım. Çok kalbim kırıldı. Blitzcrank'ten bir hamle bekleyeceğiz burada yine. Çalıya yerini aldı Çakal.
Trying to shoot you.
Bottom turret is under attack.
Ama rakip kontrol etti çalıyı.
Dragon has spawned. Bottom turret is under attack.
I don't even think once.
On my way.
Minyonun canı beyaz işarette gözüktüğünde son vuruş yapacağımız an demek oluyor bu arada bu. Eğer yanlış anlamadıysam. Ya da çok düşük canı kalmış mı oluyor öyle bir şey.
Accidentally did that on purpose.
Sonrasında bam diye son vuruşu atıyor çünkü hep. Şu an bayağı saldırı gücü ve kritiğim var.
Enemy slain.
Ben birazcık kuleye vurayım o zaman. Kule işaretine tıklayarak vurduğumuzda sadece ama sadece kuleyi hedef alan vuruşlar atıyor arkadaşlar bu arada.
Retreat. On my way. Enemy slain. Double kill.
Çok güzel. Blitzcrank double kill aldı.
Enemy slain.
İkisi de Blitz'e gitti. Çıldırıyorum. Neyse o da kalsın garibim ya. Tokat yiyen bir robottan başka bir şey değil bir süredir garibim.
Stands for Jinx.
İkinci E fullleyeceğim ben sanırım. Bana vurma kule. Teşekkürler canım. Şimdi süper mega... Yok süper mega değil lan. Ney bu? Lan dur, bir daha Jinx ultisine ölmek istemiyorum ben ya.
Danger.
Bir daha ölmem değil mi lan?
Dragon. On my way.
Şifada elim ama yetişmez ki. Lag olduğu için. Aa, Runaan bitirebiliyorum şu anda.
Engage.
Ben bir şey diyeyim mi? Önce Runaan'ı alacağım.
But don't tell my other gun.
dokuz yüz elli altın. Ah. Ebedi'nin eşyasıyla aldık Runaan'ı. Tamam, bir de kritik daha alalım.
I'm crazy.
Çok ciddi boyutta kritim var şu anda.
But I got
Runaan da ayrıca etrafına da ben hasar verirken etrafına da hasar veren bir item. İkinci ne fulllesem ya? Çok kararsız kalıyorum. Bence ben E fullleyeyim.
On my way.
Jinx.
W'mu tutturmam zaten bu pingle çok zor. İmkansız neredeyse.
The Rift Herald has spawned.
Normal makinemize geçelim. Adam her türlü o tepkiyi veriyor yani. O kadar uyuz hareket ediyorum ki.
Your team has slain the dragon.
Hiç ellemeyeceğim, vurmayacağım. Hop.
I don't even think once.
Ulti atacak sandım, onun yerine
Killing spree.
Göremiyorum ki orayı.
Killing spree.
Vurdum galiba ya.
Ally slain.
Tamam, bunu aldım.
Double kill.
Blitzcrank sal artık.
Stands for Jinx.
Killlerimi ısırıp durma.
Rampage.
Kaç tane kill çaldın ya? Ben miyim Sup, sen misin kardeşim? Kuleyi burada patlattık. Aynen. bin yüz param var.
First turret destroyed.
Ebedi bitiyor şu anda.
Turret lost.
Yani Jinx.
Danger.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Danger.
Boş boş hareketler. Şimdi şuraya bir totem bırakalım. Ama kırmızı var.
You're my favorite waste of
İsterim bu arada. Lan.
Jinx? Stands for Jinx.
Bunun canı geri dolacak birazdan. Hiçbir şey alamamış olacağız. <laughs> Blitzcrank kırmızı istiyor ama onu almamız çok zor be kardeşim böyle.
Gun play. Now where was I? All right, we can.
Güzel bir ulti geliyor benden.
You have slain an enemy.
Hop, bunu da ben aldım, double kill.
Double kill.
Çok güzel. İki tane skoru da buradan çözmüş olduk tertemizinden.
You have slain an enemy.
Kırmızıyı da alayım aga. Onu da sal. Eyvallah. Bir geri dönelim.
Stands for Jinx.
Ayakkabımı ve ebediğimi bitireceğim. dört bir dört gidiyoruz. Yani Blitzcrank şu bam güm killleri almış olmasaydı bu arada
Ally slain.
I really need a new gun.
çok... Ha, ayakkabıyı da direkt olarak önerdi bize.
On my way.
Basıyorum ayakkabının yürüme hızı bonusu. Mastery yukarı itiyordu. Hala itiyor mu? Hala itmiyor. Güzel.
Now where was I?
Engage.
Mastery golemini alıyor şu anda. Bizimkiler alamet açacak.
Your team has slain the Rift Herald.
Güzel abi. Gayet iyi.
I'm crazy.
Oo, çok iyi.
Rampage. You are on a killing spree.
Kestik bu arada.
Double kill. You are on a engage.
Kayıtlaya kayıtlaya gelin çocuklar. Güzel bir ulti geliyor yine benden.
All part of the plan. I just
Hop, bunu da aldım.
You are unstoppable.
Çok güzel. Yine muhteşem ultilerimle coşturuyorum fark ettiğiniz gibi.
Killing spree.
Şimdi Jax'in sersemletmesinden çıkmak için çok mantıklı aslında.
Enemy turret destroyed.
Şey
I'm crazy.
e, Q S S. O yüzden onu aldım. Tuzağımı da son seviye yaptım.
Baron Nashor has spawned. On my way.
Ultim çok leşti bu arada. Orta koridora bir gideyim mi ya? Orada da bir estirelim mi?
The dragon has spawned.
Sesimizi bir duyuralım bence orada da.
Middle turret is under attack.
Bir selamun aleyküm diyelim. Lan lan kasma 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 kasma, hiç kasacak zaman değil.
Ally slain. Middle turret is under attack.
Kill mi aldım lan?
Engage.
Şununla bir hop.
Dominating. Shut down.
Temizinden bir.
I'm crazy.
Yok. Sıçram olsa zorlardım orayı da sıçram yok. Duracağını da sanmıyorum hiç adamın burada. Aynen. İkinci kuleyi alacağız şu anda buradan. Tertemiz bir ikinci kule. Çok hızlı zaten Jinx. Steklene steklene şu, şu an elindeki silahla zar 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 vurduğu için.
Enemy turret destroyed.
Bir tane de can çalma alsam aslında savaş dışında böyle ara ara ormana girip can doldurmayı seviyorum ben. Bunun için kullanabiliriz. Bu arada şu an can çalmam var benim. Mastery'yi gördüm. Fark ettiniz mi? O çok beni fark etmedi bu arada.
Group.
Gelirse buraya şey yapacağım. <laughs>
You are godlike.
Kasma! Oğlum ya.
You have been slain.
Ama ben bu telefonun ekran parlaklığı ayarlamasının içine ederim ya.
Shut down.
Tam gerçekten savaşın en güzel yerinde de yapmazsın bunu. Bir tane de can çalma aldım. Bu ayarı kapatmayı bilmiyorum arkadaşlar. Siz bu videoları izlerken ben zaten çoktan çekmiş olacağım için en azından bir noktadan sonra siz bunu yorumlarda yazdığınızda sizlere daha <laughs> kasmayan videolar yayınlamak istiyorum. Yeter.
Your neck. Shot other guns.
Mastery'yi işaretleyerek saldırıyorum şu an.
On my way.
İptal ettim. Ulti açtı bu arada. E kestim ben bunu. Ha, Jax geliyor.
On my way.
E yine kestim.
On my way. Slain an enemy. Retreat from the enemy champion. Your team has slain the dragon. Ally slain.
Kötü bir ulti yine.
Enemies on my way.
Aa, ultim base'de en iyi vurdu.
Group.
Karşı Jinx'ten de bir ulti geldi. Karşı Jinx hep düşük canlı birilerini peşleyip onlara ulti atıyor.
Shot other guns.
Kill kasmaya çalışıyor. Ben savaş için de atmaya çalışıyorum. Ben bu yüzden hep failliyorum. Şimdi Baron çıktı değil mi?
Now where was I?
Alamet yok. Alamet olsa bir alamet alırdık şu an. Üf reis. Pardon reis bey. Rahatsız etmek istemezdi, kusura bakma. Evet. Bu pek de hoş olmayan durumda.
Other guns.
Retreat from the enemy champion.
Blitzcrank çekecek misin Garen'i koçum?
On my way. Engage.
Güzel bir ulti.
Retreat.
Aha kill aldım.
Turret is under attack.
Oğlum kill aldım lan.
Enemy slain.
You're not lying.
Top turret.
Çok şaşkınım. En iyi yukarıdan ittiriyor. Aslında baron mu alsak ya? Bizim takım burada bir savaş halinde.
Enemy slain.
Adamlar itiyor abi. Hala itiyor. Ben geri döndüm. Kanoslamış çok güzel item bu arada.
Top turret is
E, can çalma ihtiyacımı da gideririm bu şekilde. Canımı en sonuna kadar doldurmama gerek yok ama yine de aldı kuleye yetişmek için.
Group.
Fullleyeyim diyordum canımı.
Yani pek de bir işe yaramadı. Aha. Kitledim ya niye? Yo, yo, yo. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Q S S'imi harcamak istemedim burada. Gerek yoktu. Bekleme süresi uzun çünkü onun. Bir ejderha alalım. Ben tek başıma alabilirim şu anda rahatça ejderi. Ne ejderi var şu an bilmiyorum. Bakalım.
I don't even think once about blowing stuff up.
Alev ejderi çıkacak. Şu an yok. Ne zamana çıkacak acaba? Bunun bilgisini nerede görüyoruz? Şu target lock olayı çok güzel bu arada.
Killing spree.
Skill'leriniz de yine mesela Mastery eğer görüşümde olsaydı ona göre atabiliyoruz.
Shot other guns.
Şey, ultiyi de galiba atabiliyoruz bu arada.
Attack the turret.
Kuleye dal diye şey yapıyor bizimkiler.
Turret lost.
İşaret veriyor.
Still, I'm trying to shoot you.
Dalarız reis. Sakin. Burayı alalım ya. Aynen. Zaten o kadar hızlı ki şu an kule alma hızımız.
Enemy turret destroyed. On my way. Down.
Mastery öldü ama en azından işlevsel bir şekilde öldü.
Ally slain.
Niye? İnhibitör kulesi açtık.
Enemy turret destroyed.
Onurlu ve işlevsel. Ejder sekiz saniyeye çıkacak. Ejder'e gidiyorum ben. Alev ejderi olduğu için direkt olarak alayım.
All right.
Sonra da base atalım. Aa, Elder Dragon bu. Şey, alev ejderi değil.
Step.
Direkt kadim ejder. Bana yardıma gelsinler. Belki tek başıma alamayabilirim ama yo, alıyorum ya. Rahatça alıyorum. Çok kolay alıyorum.
The Elder Dragon.
Baksana. Kana susamışım zaten.
Engage.
Kalkanı bile inmeden yani kana susamışımın. Ama takımın yardıma gelmesi lazım şu an.
The Elder Dragon.
Rakip geliyor buraya. Bilgileri var. İnşallah çaldırmayız.
Your team has slain the Elder Dragon.
Tamam.
Enemy slain.
Ulti atmadım yeter. Daha çok rezil olmak istemiyorum.
Almost done.
Kadim ejder aldık bu arada.
Oh, part of the plan?
You have been slain.
<laughs> Ben de eni oynamak istiyorum.
Enemy killing spree.
Sırf bu yüzden abi. Kombosu patates ediyor çarın gerçekten.
Dominating.
A D'den bunu alıp koruyucu meleğe gidebilirim. A D'den bunu alıp bunlardan birine gidebilirim. Ya da bunu alıp ikinci bir kanı susamışa ya da patlıcana gidebilirim.
Enemy slain.
Ama galiba ben koruyucu meleğe gideceğim ya. Evet. Koruyucu melek benim için en iyi, en iyi eşya şu anda koruyucu melek olur. Tek yememiş olurum. En iyiye karşı alıyorum bunu bu arada şey. Başka hiçbir problemim yok kimseye karşı çünkü. Bizim minyonlar bu arada karşı base'in içinde şu an. Ama Eni yine tek attı bütün minyonlara, rahatça temizledi.
I don't even think once about
Baron alalım ya. Baron alalım aynen. Bu koridor niyeyse hep çok geride. Önce bir şurayı ittireyim abi.
trying to shoot you.
Hep burada, hep burada. Hiçbir zaman ilerletemedik. Burası önemli bizim için. Çünkü üçüncü inhibitör koridorumuz. Biraz buraya bir iteyim. Hiç kimse yok. Biraz Korktum. Şizofrene bağladım ben. Gidiyorum. Şunu da alayım, ne olur ne olmaz. Bir savaş mavaş olur, bir şey olur. Bir deneyeceğim ya. Alabiliyor muyum diye. Bu çok zor açıkçası. Baron öyle tek başına alınacak bir şey değil. Yok abi, alamıyorum.
Engage. Engage.
Alamıyorum. Mavilerini alayım, can doldurayım aynı zamanda.
Attack this champion.
Ya o kadar kastım. Full eşyayım ama yine de alamıyorum.
Enemy slain.
Tek başına alması çok zor bir şey Baron. Burada bir de çok daha zor yapmışlar Wild Rift'te. Bu kadar eşyalı bir Jinx daha uzun dayanırdı Baron'a açıkçası. Yani Kanoslamış'ın falan da var. Eşyalarım da uyumsuz değil.
Enemy turret destroyed.
Allah, burada paramparça edeceğiz artık. Aynen.
Legendary.
Şunu da şöyle atayım.
Slain.
Evet. Flash ve Heal'la basaraktan oyunumuzun sonuna geliyoruz. Muhteşem bir Jinx oyunuydu. Bakalım M V P seçildi mi merak ediyorum çünkü geçen bir M V P seçilmedim ya. Çok koydu bana o. İnşallah bu el M V P seçilmiştir. Gerçi Ahri de çok iyi gidiyordu. Belki benden daha iyidir. Çok takip etmedim. Vay. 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 M V P'yi kaptık aga. M V P'yi kaptık. Çok güzel oyundu. Karşıda da Garen'ı seçmiş. Yani bence Annie daha işlevseldi ama nelere tam sistemsel baktığını bilmiyorum. Burada bir de level atlayıp Annie'yi açtım. Arkadaşlar onu da görmek isterseniz Annie'nin animasyonunu da sizlere izleteyim. Animasyon yokmuş. Tamam. Ha, geldi.
You wanna play too?
Çok güzel ya. Animasyonlar efsane. Gerçekten çok uğraşılmış animasyonlar. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Video beğeni atmayı sakın unutmayın. Büyük destek oluyor. Ayrıca kanala abone olarak da günde iki, her gün on iki sıfır sıfır ve on yedi sıfır sıfır. Bu e, kanalın ömrü boyunca böyle olmayacak ama bu ara çok fazla video çekeceğim ve çok fazla video yayınlayacağım. Wild Rift açlığı yaşayan bütün herkese güzel güzel Wild Rift videoları olsun istiyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.